Osman Şeker Bey, selamun aleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Efendim sizin bir sorum var. Bu son soru olacak. Ondan sonra da programı kapatmak zorundayız. Maalesef süremiz doldu. Ahmedi cemaatine tabi olanlar mucizelere inanıyorlar mı efendim?
Evet efendim, biz mucizelere inanıyoruz. Ama diğer Müslümanlar arasında mucizenin anlamı ya da nasıl anladıkları konusunda aramızda ihtilaf var. Çünkü onlar Kur'an-ı Kerim'in hükümlerine aykırı olan yahut Allah Teala'nın sıfatlarına aykırı düşen, hatta şirk düşüncesine yol açan şeylere bile mucize diyorlar. Biz öyle mucizeleri kabul etmiyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim'e aykırı olan, Allah Teala'nın şanına, Allah Teala'nın sıfatlarına aykırı olan mucizeleri kabul etmiyoruz. Ama tabii ki mucizeleri kabul ediyoruz. Allah Teala mucize bir defa ne demektir? Ki karşısında aciz kalınan bir şey. Bu ne olduğu önemli değil. Mesela bir peygamber derse ki bakın ben parmağımı kaldıracağım ama siz kaldıramayacaksınız. Ve bu gerçekten öyle olursa, peygamber parmağını kaldırırsa ve diğerleri kaldıramazlarsa bu mucizedir. Mucizenin yani küçüğü büyüğü olmaz bu manada. Ama birisi diyorsa ki efendim Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri de Azrail'in peşine düştü. Azrail'in ruhunu kabzettiği birisini onun heybesinden çekti aldı ve geri getirdi, annesini hoş etti diyorsa böyle mucize olmaz. Bu mucize değildir, bu düpedüz Allah Teala'ya ortak koşmaktır. Yahut ne bileyim işte bir evliya efendim bir tavuk pişirmiş yemiş, ondan sonra da tekrar onun kemiklerini bir araya toplayıp avucunda sıkınca tavuk canlanıp koşmaya başlamış. Bu böyle mucize olmaz. Bunlar ancak eski dinlerin hikayelerinde olur ki eski dinlerin anlattıkları, Hinduların mesela kitaplarında öyle mucize adı altında öyle saçma sapan hikayeler var ki bizim Müslümanlarımızın bu hikayeleri sönük kalıyor onların yanında. Dediğim gibi biz mucizeleri kabul ediyoruz ve Allah Teala'nın kitabına, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiklerine uygun olduğu müddetçe, yani Allah'ın ahkamına ters düşmediği müddetçe mucizeler kabul ediyoruz biz.
Evet. Efendim size çok teşekkür ederim Osman Şeker Bey, Raşit.